Benim babam ve arkadaşları Suudi Arabistan Cidde'ye çalışmak için gittiler bundan 3 ay önce ve bir aydır, belki de daha uzun bir süredir gelmek için çabalıyorlar. Fakat şirketin devlete olan 4 trilyonluk borcu öne sürülerek babamlar orada alıkonuluyor. Bu yüzden gelemiyorlar. Buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum. Ben bir şirketin devlete olan 4 trilyonluk borcu nedeniyle babasızlık çekemem. Lütfen olaya el atın. Siz olaya el atmazsanız babam ve arkadaşları Türkiye'ye geri dönemeyecek. Ordu'daki tüm milletvekillerimiz bizi babasız bırakmasın lütfen. Yardımcı olsunlar. Tekrar söylemek istiyorum. Bizleri babamıza, babalarımızı bizlere kavuşturun.
Biz zaten sosyal medyadan sesimizi duyurmaya çalıştık. Yerel basın sesimizi duydu ancak sesimizi yeterli olarak duyuramadık. Sayın devlet büyüklerim, lütfen olaya el atın. Siz el atmazsanız babamlar geri dönemeyecek. Okullar biliyorsunuz zaten bu koronavirüs sebebiyle durdu. Kendimiz evde sınavlara çalışıyoruz. Benim babama aklım gittiği için ben sınavlara kendimi adapte ederek çalışamıyorum. Sağlıklı bir şekilde sınavlarıma çalışamıyorum. Zaten babam arkadaşlarının çalıştığı yerleri bir görseniz ne bir izole ortam var ne bir şey var. Bırakın izole olmayı. Hiçbir sağlık, temel sağlık koşulları yok. Ne bir maskeleri var, ne bir hijyenik ortam var, ne de bir şey var. Hiçbir şey yok hijyen adına. Ve babam benim hasta oldu. Bir tercüman arkadaşla beraber gittiler hastaneye. 3 hastanede bir akciğer filmi çektiremeden kaldıkları o pis yere geri döndüler.
Ben babamla olmak istiyorum çünkü babam o Suudi Arabistan'da orada işleri durdu. Hala da gelemiyorlar. Çünkü oradaki doğum günüme gelmesini istiyorum ben babamın. Ama gelemiyor. 12 Mayıs benim doğum günüm. Onunla babamla birlikte pastamı kesmek istiyorum. Yemek istiyorum. Bunları üflemek istiyorum. Bir de onunla birlikte olmak birkaç gün. Yeter ki babam gelsin. Ben babamı istiyorum doğum günümde.